Ay yok, gel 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 bana gel, bana gel lütfen gel. Uf uf gel babana gel. Bakalım şöyle bir yakalarsam efsane olabilir. Çektim onu. Layla yerden ayıkladı.
Gördüm.
Nana'yı gördüm, çektim. Nana da geldi. Nana'yı da düşürdük. Efsane bir şekilde.
Selamünaleyküm. Merhabalar herkese arkadaşlar. Bugün Franco oynuyorum. Bu hero'ları seçerken ufak bir sıkıntı oldu. Solo'ya kimin gideceği hakkında bir muallak var şu anda. E, solo'ya ya Vale ya ben ya Angela gideceğiz. E, bakalım ben önce onların gitmesini bekleyeceğim. Onlar gittikten sonra da bana kalan yere razı olacağım. <laughs> Hemen şuradan güçlendirmeyi aldım. Ayakkabıyı hallettikten sonra bakalım. Evet, Angela yukarı gidiyor. Ben de gideyim, belki Vale oraya kayarsa o da oraya kayar diye düşünüyorum. Ama şu an sanırım kimse kendine ödün vermeyecek. <laughs> Bize de solo lane'i kalıyor sanırım. Biz de oraya doğru kendimizi kaydıralım hemen. Ee, karşı takım da karşıma büyük ihtimalle Maşa gelecek. Ee, Popol Orman oynuyor. Bilmiyorum, bizim pick de bir garip oldu ama bakalım ne olacak. Vale'la Nana orada birbirlerini yiyecekler. Yiğit yukarıda S T S L şey var. Javet orman dönecek. Maşa benle beraber. Evet Maşa. Şöyle bir kancama otursan çok güzel olur biliyor musun? Şöyle bir azıcık daha kendini bir getir bana doğru. Böyle bir tık daha getirsen. Dur bir. Ah be lan, bir tık önce bassaydım demek ki seni çekecekti içeri doğru. <laughs> Yukarıda burada güzel basıyorlar galiba. Düşecekler mi? Umarım öyle bir şey olmaz. Erken safhada da. Estes var, biraz sıkıntı olabilir yukarıda. Şöyle bir seni bir çekelim bakalım şöyle bir. Of, mükemmelsin sen. Aa, yukarıda Layla düştü. Çok iyi. Estes de düştü. Çok güzel bir double kill geldi daha birinci dakikadan. Evet, mükemmel bir şekilde kill aldılar. Yukarıda güzel bir kasıldılar. Şu an kuleden altın hızlamaları lazım büyük ihtimalle. Evet, şu an kuleden altın hızlıyorlar. Şöyle seni bir çekebilsem güzel olabilirdi. Ee, Nana şuradan Vale'ı bas, e, Vale'ı baskılıyor. Ben burada şimdi Maşa'ya bir kanca daha fırlatacağım. Onu almasını istemeyeceğim. Ve sana bir de vurayım. Onun canı az kaldı. Böceğin canı yenilemesi lazım. Dur bir böceği alma. Alma böceği. Çalmam lazım. Aa, patlayamadım. Sen şöyle git lan git. Aa yok, gel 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 bana gel bana gel lütfen gel. Uf uf gel babana gel, harikasın sen. Sen mükemmelsin. Babana koş koş babana. Hemen şuradan bir minyonlarımızı keselim. Çok güzel bir şekilde şu minyonu kestikten sonra bir tur gelen diğer minyonları da keselim. Ondan sonra bir base atalım. Burada yukarıda efsane şeyler oluyor. <laughs> Popol yukarı bir baskın attı. Yukarıda Estes ve Layla yine düştü. Efsane e, şu an çok iyi oldu. E, o tarafımız cidden çok güzel bir şekilde kasılmaya devam ediyor. Bense burada Maşa'yı tutuyorum. Nana'yı burada görüyorum. Belki Maşa'yla yer değişebilirler.
Ee, belki Nana birazcık daha bana başıma bela alabilir. Burada altın farkının bir tık olsa da açıldığını görüyoruz. Ee, burada Ayaz'dan sonra büyük ihtimalle e, ufak bir e, şey saldırı itemi çık çık çıkmam gerekiyor. İşte bu şeyine uyuz oluyorum. Devamlı bana böyle maymun falan bırakacak. Bununla baş etmem gerekecek. Bakalım ne olacak. Çok dikkatli atıyor şu yere attığı maymunlar. İnsanın psikolojisini bozuyor. <laughs> Şöyle bak yine oturdum. E, yine maymun oldum. Şöyle bir uzak durmam lazım senden.
Ya şu şunu bak anlamıyorum, niye bütün tuşlara basıp bana skill atıyorsun ya? Beni bir sal ya. Bak şu atma şunu kardeşim. Atma bunu ya. Atma şunu bana ya. <laughs> Yukarıda yine efsane bir şekilde Layla ve Estes düşüyor. Mükemmel bir şekilde Irithel çok iyi kastı şu an. E, altın farkını bayağı açtı bence. Bana dakika başı şu maymun atmaktan sıkılmadın mı dostum? Bir git buradan ya. Şuradan hemen şuradan bir şu minyonları keseyim. Bakalım bu çalıda temizsek çok güzel bir şekilde şöyle minyonlarımızı alalım. Buradan belki kuleden altın alalım diyecekken geldi yine başımın belası. Şu atma şunu ya, atma şunu ya. Git başımdan ha. Senin yüzünden çat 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 şu atmaktan sıkılmadın mı ya? Şunu da alalım. Atma şu maymunu ya, atma şu maymunu ya. Uyuz oluyorum şu maymunu atmana ya. Gel bana bak, sakince gel. Bak sakince gel. Şöyle bir çekeyim seni. Bak atma şunu, atma şunu, atma. Uyuz oldum, kurtarın beni şuradan. Adam çok çok üstünlük kuruyor bana koridorda ya şu. Ha, gel kanka gel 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 gel. Çekeyim seni. Çektim. Gel fizikeyle. Uf koçum benim, böyle bak adamın böyle adamı böyle uyuz ederim. Bak önce böyle senin böyle pasifini alırım. Ondan sonra kendini alırım. Böyle. Oo şimdi mükemmel. Bak şimdi. Minyonları kesiyoruz. Sonra kuleye gidip altınları gaftiliyoruz. Efsane bir şekilde. Evet kardeşimle beraber şimdi altın gaftileyeceğiz. Mükemmel bir şekilde gidiyoruz kule altına doğru. Evet yukarıda efsane bir şekilde hala baskı devam ediyor. Yukarısı, yukarısı taraf efsane bir şekilde <laughs> chatte hiç görmek istemediğimiz şeyler oluyor. Evet bunların hepsine karşıyız. Sonuna kadar e, güzel oyun oynama taraftarıyız. E, güzel bir dille oyun oynama taraftarıyız. Kimsenin kalbini kırmadan. Şurada minyonları kesmeye devam edelim. Ondan sonra kuleyi açalım. Sanırım bir daha kimse bize gelmeyecek. Eee bilmiyorum niye gelmiyor kimse bana. Şöyle hazırda kalsın kanca. Belki gelirse şak diye bir kanca ulti atarım dedim de bu Nano midde Maşa'nın nerede olduğu belli değil.
Javit yok. <laughs> Zaten Layla Lestesi yine ölmeye devam ediyor hala. <laughs> Şimdi minyonları aldıktan sonra bir bakalım. Mid'de bir fight çıkacak sanırım. Burada Javit geldi. Burada bu adamı tutabilecek miyim ben? Tutamayacağım galiba. Onun kaçması lazım ama çok zor kaçması burada. Ben geri geliyorum şimdi şöyle bir kanca ile beraber kimi tutabilirim diye bakıyorum. Kancayı kaçırdık yanlışlıkla ya. Çok kötü oldu bu. Şöyle bir bakalım, gidiyor Javit, bir peşleyeyim onu. Peşinden gidelim. Çalıda bekliyorsa bir tane vurup kaçarım belki. Gel bakayım oğlum buraya. E, tamam sen geleceksin mi? Popol geri gidelim derken adam Tospin'e girdi şu an. Tospin'i almakla meşgulken ben buradan minyonları keseceğim. Mid'de güzel bir baskı geliyor bizimkilerden. Angel ve Iritel'den. Maşa'yı sıkıştırdılar. Maşa şu an benimle oynamıyor. Ben lane'de tek kaldım. Ee, burası şu an benim hanedanlığım altında. Efsane bir şekilde domine ettim bu e, soloyu. Evet, Tospi'yi aldılar. Minyon keseceğim. Javit burada. E, Javit'le beraber oradan bir midde bir fight çıkabilir. Maşa'yı gördüm. Maşa bana doğru geliyor. Beni sıkıştırmaya çalışacaklar. Bana bir patladı burada. Javit'i bir tuttum ultiyle mükemmel bir şekilde. üç kişi birden geldiler burada. Efsane bir şekilde Javit'i kestik. Şimdi evet Maşa, Maşa'ya bir kanca sallaması. Ama başarısız oldu. Evet, mükemmel bir şekilde köpeğiyle beraber Maşa'yı yediler. Ve şimdi Layla geldi buraya. Layla'yı görüyorsunuz. Evet, şimdi kulesini korumaya çalışıyor ama nafile, burada Franco var. Ee, bir kancasına bakar her şey. Bir kancalık kişi kaldı. <laughs> Lan dur, çok vuruyorsun, git buradan. Tamam, ben şuradan bir sakince minyonlarımı alayım. Bak bana bulaşmayın. Sakince minyonlarımı alayım. Bu arada evet, bizim bir Angela'yı düşürme mevzusu var. Sen bir gel bakayım bana koçum benim. Sana bir ultiyi basayım şuradan, çat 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 çat. Estes geldi. Estes git buradan. Lan adamın hayatını kurtardı ya. Lan tam kesiyordum mükemmel bir şekilde. Sen gel bakayım şöyle bir seni bir tutayım koçum benim. Mükemmel. Maşa yine gitti. <coughs> Maşa yine gitti. Yine kancama oturdu ve yine hakkı rahmetine kavuşmaya kavuştu. Zavallı Maşa. Evet, şimdi canı ve mana manamı yeniledim. Fight'a geliyorum dostlar. Aşağı lane'imi bırakın. Minyonlarımı ittirin. O kuleyi açmaya geleceğim birazdan. Ee, şuradan ee, tamam, çok güzel. Hiçbir sıkıntı yok. Farkı açtık. Altın farkı da güzel bir şekilde açılmış. Ee, şimdi bakalım. Burada kim var? Bizim adamı peşliyor burada. Tutmam lazım seni. Bastım ultiyi. Bastım bastım bastım. Mükemmel bir şekilde Javid'i de indirdik. Oradan Veil'ımızı vermedik. Varayı da tuttuk. Kurtardık. Şimdi buradan güzel bir şekilde minyon ittirmemiz lazım. Yukarıdan Maşa e, kimle kapışıyor derken kimseyle kapışmıyor. Minyon ittiriyor. Evet, kuleyi tut- tutmanız lazım burada. Bak kuleyi verebiliriz orada. Ben burada Nana ile beraberim. Şurada Nana'yı bir çekeyim. Ultimi az kalmıştı ama erken davrandım birazcık. Kuleyi verdik. Kötü oldu olsun. Sıkıntı yok. İki kule verdik. üç kule açtık.
Ee, bayağı da bir kill farkımız ve gold farkında bayağı önde kaldık şu an. Ee, ben lane'de, yani kendi lane'imde bayağı bir domine ediyorum. Karşıma kim geliyorsa bana karşı koyamadı. Ne maçası ne nanası. <laughs> Buranın tek sahibi benim. Ee, bu kuleyi de açacağım. Kimsenin içinde sıkıntı olmasın. Burada Nana'yı gördüm. Ultimi her şeyim var. Çektim attım onu. Kılıcımı çıktım. Patladım onu. Mükemmel bir şekilde Nana'yı düşürüyorum ve bundan sonra kuleyi açmam için önümde hiçbir engel kalmadı. Şu e, üç beş milyonu ayıkladıktan sonra bizimkiler Lord aldılar. Mükemmel bir şekilde ben de buradan kuleyi açacağım şimdi. Diğer rakip takım Lord'a geldi. Ama hiçbir sıkıntı yok. Ben şimdi oraya doğru iniyorum aşağı. Hemen buradan Atik zırhıma tıklıyorum. Aşağı doğru geldim. Maşa'yı gördüm. Oradan Maşa'ya doğru gidiyorum. Kancamı salladım Maşa'ya doğru. Efsane bir şekilde kanca kili geldi. Franco'dan kanca kilisiz bir maç olsa kötü olurdu. Kendimi hissetmezdim. Efsane oldu. Layla da düştü oradan. Javit de düştü. Çok güzel oldu. Javit daha, daha önce düşmüştü. Evet. Şimdi buradan bir baskın oyunda iki üç kule daha açarsak işimiz daha çok rahatlayacağını düşünüyorum. Ee, aşağıdan Javid'in e, sohbeti devamlı rahatsız etmesinden kusura bakmayın. <laughs> Sohbeti kapatmadım. Ee, şuradan bir Lord'la beraber gideriz diye düşünüyorum. Ee, güzel bir hasar yedim orada. Lord'u korumamız lazım. Şurada bir Javit veya birini çekebilirsem Nana'yı falan. Aha! Otomatik bastım skill'e, çok kötü oldu. Oradan birini ayıklayabilirdik. En azından güzel bir kill çıkartabilirdik orada. Olsun, çok iyi oldu. Adamların son üç kulesi kaldı. Efsane bir şekilde baskıya devam ediyoruz. Burada da çektim seni, ultiyi bastım derken korktum başıma geldi ve beni maymun etti, kediye çevirdi ve kötü bir şekilde ultimin bozulmasına sebep oldu. Şimdi yukarıda çok güzel bir şekilde iki kill daha çıkarttılar. Orada bir Javit'in düşebileceğini görebiliriz. Javit sanki düşecek gibi. Kulede, kuleye kaçamadı. Onu büyük çok güzel bir şekilde indirdiler. Javit de düştü. otuz altı bir şekilde yirmi dört farklı bir kill farkı var. Franco daha ölmedi. Çok güzel bir şekilde baskınlığımızı kuruyoruz. Bir kule daha yıktık yukarıdan. Adamların iki kulesi kaldı. Biz henüz daha iki kule vermiş bulunmaktayız. Şimdi büyük minyonlarla beraber diğer iki kuleyi de indirmeyi düşüneceğiz. E, Lord'a bakıyorum. yetmiş saniyesi var. Güzel bir şekilde bir Lord daha yapabiliriz bir dakika sonra. Buradan minyonları ittirmeye devam ediyorum. Yukarıda bir fight çıkıyor. Bakalım fight'ın kazananı kim olacak? Bizimkilerin düşmemesi gerekiyor. Orayı alırız diye düşünüyorum. E, geri gelmeleri lazım sanırım. Yok, Vale geldi. Evet, Irithel orada güzel bir şekilde düşürebilirler. Orada Estes tek kaldı. Ama geri kaçmayı başardı şu an. Evet, Layla düştü. Çok iyi bir şekilde. Estes de düştü. Nana'ya geliyorum. Javit de düştü. Nana'ya koşuyorum. Üçü düştü. Nana'ya geçtim. Burada kim kaldı? Bunu düşürdük. Çok güzel bir şekilde ultim oturdu. üçte üç geldi Irithel'den. Bakalım buna düşürebilecek miyiz? Tek başına kaldı şu an. Oyunu bitirebilir miyiz derken milyonumuz kalmadı. E, bu birazcık bizim moralimizi düşürmez. <laughs> Moral düşecek hiçbir şey yok.
Adam tek başına kaldı şu an. Ee, onlara birazcık merhamet edeceğiz ve gidip Lord'u aldıktan sonra, Lord doğduktan sonra toplu bir şekilde bir daha basacağız. Ee, bu arada korkunç silah yerine bence daha farklı bir şey çıkılabilir mi ya? Şu bitmeyen savaş olabilir veya bir e, avcı darbesi olabilir diye düşünüyordum ama e, bitmeyen savaş daha önemli sanırım. Evet, o daha güzel olabilir. Bu arada Angela canımızı <laughs> doldurdu bizim. Evet, adamlar da bu sırada doğdu. Popo Lord'u kesiyor. Bunlar buraya gelmişler. Bu arada biz uyuyoruz ayakta. Evet. Javi'yi düşürdük. Kovalıyoruz çok güzel bir şekilde. Kovalayamıyoruz. Evet, Estes'ini bizi dondurdu. Şöyle bakalım. Evet, Ghost'un yine Javi'yi ayıkladık aradan. Hiç sıkıntı yok. E, Layla orada. E, evet, saldırmaya devam ediyorlar. Bakalım şöyle bir yakalasam efsane olabilir. Çektim onu. Layla yerden ayıkladık. Efsane bir kanca geldi Franco'dan. Kendinden geçti adeta Layla. Kancaya nasıl kapıldım dercesine adeta şoka girdi. Bakalım kanca geldi. Bir kişi daha çekmek istiyorum içeriden. Kimi görürsem çekeceğim. Kimi gördüm? Nana'yı gördüm. Çektim. Nana da geldi. Nana'yı da düşürdük. Efsane bir şekilde iki kişi ayıkladık aradan. Mükemmel oldu. Kulemizi açmış bulunmaktayız. Aşağıdan da büyük milyona kule açabilecek. Şimdi kimi çektim? Maşa'yı çektim. Bir ulti de ona oturdu. Efsane bir şekilde onu da düşürdük ve üç dördüncü kill de geldi. O sırada Layla doğdu ama ne nafile, Lord bile gelmeden oyun bitiyor. Efsane bir şekilde oyunu bitirdik. Gerçekten mükemmel bir team fight attık. Sonda efsane kancılayıp adamları mükemmel bir şekilde çekip ultiyi basıp adamları düşürdük. Evet, e, efsane son bir maç kaldı. Evet dostlar, videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim hepinize. Sizler için güzel içerikler üretmeye çalışıyorum. Buraya kadar geldiyseniz bir abone ve bir like'ı çok görmeyin arkadaşlar. Bana destek olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Bay bay dostlar.